Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyim? BuYaka A V M'nin içerisindeki Tesla'dayım. Yanımda hemen şurada Juniper'i görüyorsunuz. Ona bakmaya geldim açıkçası. Biliyorsunuz ki ben normalde standart range eski kasa kullanıcısıyım. Artık eskidik. <laughs> Size ilk gözüme çarpan neler, bana neler hissettirdi bunları anlatacağım. Çok detay girmeyeceğim arkadaşlar. Tamamen hissiyat, deneyim, tecrübe. Biliyorsunuz benim kanalımın konseptini. Şimdi arabayı incelemeye başlayalım. Hemen yanımda zaten. Bu arada bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ve kanalımı faydalı buluyorsanız da lütfen zil bildirimlerini açarsanız yeni video attığımda sizlere bildirim gelecektir. Şu güzel Juniper'i, yeni kasa Long Range'i yani yeni kasa Model Y'yi incelemeye dışarıdan başlayalım. Şu açıdan yaklaştığım zaman özellikle yan profilden bence her şey aynı. Jantlar hariç. Bu jantları biz Model üçte görmüştük daha önce. yirmi inç seçeneğinde artık bu jantlar bize eşlik ediyor. Lastik ölçüsü eski kasayla aynı. iki elli beş kırk yirmi. Kapaklı modelde tercih ederseniz yine iki elli beş kırk beş on dokuz oluyor bu sefer de. Lastik ölçülerinde herhangi bir değişme yok. En ikonik kısım şu arka kısmın bayağı değiştiğini görebiliyorum ben şu anda ilk bakış açısı olarak. Özellikle alt taraftaki difüzör mü denir artık, o kısım bayağı bir artık çıkıntılı geriye doğru. Hatta burada eski bir Model Y var. Hemen eskisi şöyle de yenisi diyebiliriz. Zaten bu şu an gündüz olduğu için belli olmuyor ve şu an ışıkları açık değil tabii ki bunun, ama böyle yansıtma şeklinde şuranın arka bir led olduğunu boydan boya görebiliyoruz. Dış tasarımdan devam edelim. Şarj kapağı aynı yerde. Onda bir değişiklik yok. Kapı kolları, yan profil, kapılar komple aynı arkadaşlar. Yan ayna birazcık değişmiş. Yan yana biraz daha aerodinamik olmuş diye düşünüyorum. Ama bağlantı ayaklarının bile birebir aynı olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Kameralar Hardware dört zaten. S R'larla beraber Hardware dörte geçmişti. O yine devam ediyor. Ve en merak edilen kısım şu ön profil. Arkadaşlar açık söyleyeyim, ben ön tarafını çok beğenmedim. Ben bu, yani bu tasarım bana hitap etmiyor açıkçası. Şu an ışıkları yanmıyor arabanın ama şöyle içeride yananı göstereyim size. Tabii kameralarda böyle bir gidip gelme durumu olabilir. Ama şöyle boydan boya bir led var. Onu da içeridekinden böyle anlayabilirsiniz. En büyük değişiklik artık şurada bir ön kameramız var. Bu da tabii ki Hardware dört teknolojisine sahip bir kamera.
Aracımız Long Range. Standart range'lerde şu sis farına veda etmiştik. Tabii bu Long Range olduğu için yine geri gelmiş. Dış tasarım bu şekilde arkadaşlar. Bagaj kısmını inceliyoruz şu anda. Yani bagaj büyüklüğünün ben aynı olduğunu söyleyebilirim. Yine şurada bu kısım var. Aynı zamanda yukarı koyduğumuz panzidotu da buraya böyle katlayıp koyabileceğiniz bir yer yapmışlar. Bagaj bence aynı. Ama şunu söyleyebilirim sizlere. Bakın buradaki doku değişmiş. Burası normalde sertti eskisinde. Burası artık böyle yumuşak bir yüzey olmuş. Öyle söyleyebilirim. Bir kaplama. Burada da şu tuşlar artık koltuğu hem yatırma hem de geriye kaldırma fonksiyonu var. Şarj portunu açtığımızda da birebir burası aynı. Burada hiçbir farklılık yok. Tesla burada çalışıyorsa çok kurcalama <laughs> şeyine geçmiş. Burası gayet başarılıydı yani zaten. Evet arkadaşlar, Tesla Juniper'in içerisindeyim. Yeni Model Y'nin içerisindeyim. Şimdi içerisinde ilk hissiyatımı sizlere anlatayım. Öncelikle bakın şu kapının kapanma sesi kesinlikle daha tok. Gerçekten buna bir uğraşılmış diyorum. İlk izlenimlerim o. Benim yani mevcutta kullandığım Model Y'nin kapısı biraz daha hafifti. Bu kapı kesinlikle tok bir ses çıkıyor. Şuraların malzeme kalitesi bence aynı. Bir farklılık yok. Sadece artık burada ahşap detaylar yerine alkantara gibi bir şey tercih edilmiş. Buralar aynı hissiyat olarak. Aşağılarda, aşağılarda yine yumuşak. Yani malzeme kalitesi bence aynı. Tabii uzun kullanım testlerinde trim sesi ne olur, yapar mı, yapmaz mı? Onu da zaman gösterir diye düşünüyorum. Bir de bir klimayı açalım. Etrafı biraz göstermek istiyorum. Evet. Evet, burası kesinlikle daha çok daha derinleşmiş arkadaşlar. Normalde bu kadar derin değildi. Burası bayağı bir derinleşmiş. Yani neredeyse <laughs> ben komple içine gireceğim yani. Aman sen ne yaptın ya? Bayağı bir şu klimayı biraz kısalım. Evet. Şöyle buradaki hissiyatların aynı olduğunu söyleyebilirim. Bakın burası derinleşmiş. Daha buradaki e, kapasite büyümüş. Şu kısımları ben sevmedim açıkçası. Eskisi daha göze hitap ediyordu. Burada hani böyle bir parça kullanılmış. Bardaklıklar da artık saklanabiliyor bu şekilde. Burası böyle komple kapalı oluyor. Şura biraz daha kaliteli hissettiriyor diye düşünüyorum.
Şunu açıyoruz. Ee, buranın da burası aynı ya. Burası kesinlikle aynı. Burada bir farklılık yok. Sadece U S B şarj portlarının yerleri değişmiş. Normalde arkada olan çakmaklık girişini öne almışlar. Buraya da bir tane Type-C koymuşlar. Normalde iki taneydi ama bakıyorum burada başka bir şey var mı diye, yok. Buradaki alanımızı kaybetmişiz arkadaşlar. Yani bir yerden kazanırken bir yerden kaybetmişiz. Ben buraya bir kapak satın almıştım. Buraya ruhsatımı koyuyordum. Ya çok da önemli değil ama ben yine gördüğümü sizlerle paylaşıyorum. Evet, gelelim Tesla'nın en büyük kusuruna bana göre. Koltuklar arkadaşlar. Koltuklar, koltukların konforu bence aynı. Şu an bakın, yani yine yanal desteklerinin zayıf olduğunu söyleyebilirim. Hani beni tam şöyle sırt bölgemi tam kavradığını söyleyemem. Eskisiyle tamamen aynı. Fakat artık delikli koltuklar var ve eminim bu terletme konusunda daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle e, koltuk kısmını bir soğutma olayını deneyelim. Şu an serin kısmında, serinin en çoğunu açacağım. Bakalım nasıl bir hissiyat veriyor, onu da sizlerle paylaşacağım. Şu an üçüncü seviyeyi açtım koltuklarda. Yani sırtımdan bir havalandırmanın geldiğini hissediyorum. Güzel olmuş şimdi. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Güzel olmuş. Keşke arka koltuklarda da olsaydı diyorum. Ama yine delikli olduğu için terletme konusunda iyi bir yol kat edildiğini ben düşünüyorum açıkçası. Ama yani koltuğun işte sertliği, yumuşaklığı aynı. Yani sadece buraları ve sırt bölgesini delikli yapıp bir havalandırma tertibatı koymuşlar diye düşünüyorum. Onun dışında arkaya da geçeceğiz. Ama ben şimdi biraz menülerini karıştırmak istiyorum. Burada ne değişiklik var diye. Arkadaşlar burası yani arabanın şekli değişmiş burada ama kullanım olarak buranın aynı olduğunu sizlere söyleyebilirim. İlk göze çarpan. Şuradaki menü geçişleri falan aynı. Hemen menümüze geldik. Burada ne farklılık var? Bu ekran aynı birebir. Dinamiklerdeyiz. Bu tabi long range olduğu için sakin ve standart modu var. Bizim S R'larda yoktu. Geldik buraya. Burada rejenerasyonda bir ayar farklılığı var. üç mod vardı eskiden. Tabi bu sadece düşük hızlarda olan bir durum. Şimdi iki moda düşmüş, düşürülmüş ve standart olarak. Standart anladığım kadarıyla bizim bildiğimiz tek pedal. Bu da biraz daha hani arabanın akmasına müsaade eden mod diye düşünüyorum. Ama Tesla'da bunu asla tamamen kapatamıyorsunuz. Onu Baştan söyleyeyim. Direksiyon sertliği kısmı aynı. Park konumundan çık beta kısmı arkadaşlar, bu geri ileri manevra yaparken otomatik olarak, örnek veriyorum, bir yerden U çekiyorsunuz. Geri ileri geri ileri arasındaki geçişi kendi otomatik yaptığı bir mod. Daha bir beta kısmındaymış. Sanırım bunu siz arabayı kullandıkça öğreniyor ve ona göre bence aksiyon alıyor diye düşünüyorum. Açtım ben bunu. Yani artık P'den normalde bakın P kısmı burada, frene basıp böyle almamız gerekiyor ama şu an yanımızda kartımız yok. Bakın burada bir değişiklik daha var. Eskiden kartı buraya okutuyorduk. Artık buraya okutuyoruz. Çok daha isabetli olmuş bence. Şurada biraz saçma oluyordu açıkçası. Römork modu, bunlar zaten çok önemli değil. Şarj kısmına geldik. Şöyle hızını yüzde yüze açalım. yüzde yetmiş sekiz şarjımız var ve yüzde yetmiş sekizde üç yüz yetmiş sekiz kilometre gösteriyor araba. Otopilot kısmı, bu kısım aynı arkadaşlar. Tabi bu arabada Summon özelliği var. Burada bazı Summon'la alakalı özellikler var. Otopilot beta'yı okeyledik. Bu anladım. Bu arabada F S D de var. O yüzden burada bakın farklı Summon özellikleri ve geliştirilmiş otopilot özelliklerini görüyoruz. Kilitler kısmı, kilitler kısmına geldik. Bu kısım aynı. Bir farklılık göremiyorum. Işıklarda tabii ambiyans aydınlatmalarımızın renklerini değiştirebileceğimiz bir mod var. Bakın burada da aynı zamanda yalnızca gece de açabiliyormuşuz. Buradan istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Şöyle pembe yapalım. <laughs> Yani hemen etrafın pembe pembe olduğunu görebiliriz. İstediğiniz rengi buradan seçebiliyorsunuz. Bence güzel bir özellik. Ambiyans aydınlatma gerçekten bu arabaya lazımdı. Çünkü normal şartlarda, normal eski model Y'lerimizde gece gerçekten arabanın içi çok karanlık oluyor. Hani insan, tamam içerisi affedersiniz pavyon gibi olmasın ama insan birazcık ışıltı bekliyor açıkçası. Koltuklar dediğim gibi bakın buradan da katlayabiliyoruz. Şurayı bir katlayalım bakalım. Evet. Burası otomatik katlanıyor. Burası da rahatça katlanabilsin diye kendi ona göre ayarını yapıyor. Buradan da yapabiliyoruz. Bakalım burayı katlayalım. Evet diyelim. Şu an evet. Şurayı da açtık. Bagaj kısmını göstermiştik ama böyle katlanır halini göstermemiştik. Evet, kapımızı açtılar. Hemen şunu bir kapatayım ben.
Kapımızı da kilitleyelim. Bu kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Burada da görebileceğiniz üzere artık orta, arka orta koltuktaki ısıtma tamamen kalkmış. Ee, arka koltuklarda zaten sadece ısıtma var. Soğutma yok. Soğutma sadece, soğutma ve ısıtma sadece ön koltuklarda var. Burada da şu şekilde buraya bir çocuk puseti taktığınızda bu özelliği aktif ederek daha güvenli olmasını anladığım kadarıyla sağlayabiliyorsunuz. Muhtemelen oranın emniyet kemer ikazlarını ve cam kapı gibi önlemlerini alıyordur diye tahmin ediyorum. Çocuk kilidini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ekran kısmına geldik. Bu kısım eskisiyle aynı. Planlama dediğimiz yer eskisiyle aynı. Servis dediğimiz yer. Bakın bu arabada yine kırk iki P S I. Dediğim gibi lastikler aynısıydı. O yüzden önerilen lastik basıncı da aynı. Yazılımına geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu Juniper eski yazılımda şu anda iki bin yirmi dört nokta kırk dört, biz çoktan yirmi beşe geçtik. Muhtemelen bunun yazılımı ona göredir diye tahmin ediyorum. Navigasyon kısmına geldik. Bu kısım aynı. Burası da aynı. Evet, on bir kilometrede araba arkadaşlar. Son şarjdan bu yana kısımlarını görüyorsunuz. Bu kısım da aynı. Wi-Fi kısmı aynı. Bluetooth kısmı da aynı. Birçok kısmın aynı olduğunu sizlere söyleyebilirim. Buralara bakıyorum. Uygulamalar aynı. Sinemalardaki gösterilen şeyler aynı. Bir torpido gözünü açalım diyorum. Torpido gözünün, evet. Torpido gözü bana biraz küçülmüş geldi. Eskisi sanki daha genişti diye düşünüyorum. U S B takma yeri değişmiş. Ama kapanırken kendi otomatik kapanıyor artık. Böyle şak diye yakalıyor. Eskisi gibi eski usul değil. E, hepinizin bir eleştirisi var. Vites artık buraya geldi. Bir vites kolumuz vardı. O da kayboldu. Bu ekran bozulursa ne olacak? Bakın şurayı göstereyim sizlere. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle odaklamaya çalışayım. Eğer olur da ekran bozulursa vitesleri de buradan eskisi gibi manuel, bakın dokunmatik tuşları şu an görebiliyor olmanız lazım. Buralardan müdahale edebiliyorsunuz. Şimdi hemen bir deneme yapalım mesela. Frene bastım, D'ye taktım. Bakın gördüğünüz gibi arabaya kartı yerleştirin diyor. Yani bu tuşlarda aktif arkadaşlar. Hani olur da ekranınız bozuldu, yolda mı kalacaksınız? Tabii ki hayır. Buradan bu şekilde normal eskisi gibi bakın D, N, R ve P olmak üzere bütün vites tuşları da burada. Bu tuşlar da artık dokunmatik olmuş. Ya eskisin, eskisi de böyle dokunmatik gibiydi zaten. Şimdi hissiyatı tamamen dokunmatiğe dönmüş artık. Yine dörtlü ikazımız burada.
Direksiyona gelelim. Direksiyonda sinyal kolumuz burada arkadaşlar. Kameraların şu an kullandığım standart range ile aynı olduğunu söyleyebilirim görüntü kalitesini. Giden e, su fıskiyesi ve cam sileceği bu buradan, bunun üzerindeki tuşlarla yapılıyordu. Şimdi e, su fıskiyesi buraya alınmış. Şurada bir tuş şeklinde. Selektör de buraya alınmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi selektörü de buradan atabiliyorsunuz. Bu gerçekten Altay abimize selam olsun. İlk bu espriyi o yapmıştı. Burada Türkiye'de oyuncak olacak bir tuş burası. Çat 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 çat. Yapmayın tabii. Şimdi direksiyona genel anlamda baktığınız zaman e, birçok kişi bu direksiyonu seviyor. Yalnız e, ben biraz daha eski taraftayım arkadaşlar. Eski direksiyonu ben açıkçası daha çok seviyorum. Bu direksiyonda yine fena değil. Boyut olarak aynı. Bence eskisinin sadece bu kısmı daha şişikti tabii. Sesli komut buraya gelmiş. Tek tuşla kamera gelmiş. Şuraya bastığınız anda artık ön kamera ve arka kamera olmak üzere arabanın her tarafını görebiliyorsunuz. Şu ön kamera özellikle çok iyi olmuş. Yani en büyük yenilik bence budur arkadaşlar. Ön kameranın gelmesi. Arabayı dar yerlere park ederken özellikle büyük sıkıntı oluyordu önden girdiğiniz zaman. Şurada da otopilot tuşu var ama araba tabii sürüş esnasında olmadığı için o otopilot kısmını açamıyoruz şu anda. Evet, şuradaki hissiyatlara bakalım. Yani ön şuraya yine bir alkantara gelmiş. Artık ahşap detaylardan komple kurtulmuştuk. Ahşap detaylar ben seviyordum açıkçası. E, bazı arkadaşlar sevmiyordu. Artık bu biraz daha Avrupa'yı bir arabaya doğru evrilmiş diyebilirim. Güzel yani, hissiyatı da güzel, yumuşak. Buralar da yumuşak. Buralar da yumuşak. Daha ben bu arabada sert bir kısma denk gelmedim. Buraların hissiyatı eskisine göre daha güzel. Eski bu, bu parçalar daha böyle bir sertti. Buralar artık yumuşak malzemeden üretilmiş. Bunun hissiyatı, evet, bu güneşliğin hissiyatı kesinlikle daha iyi. Eskisi daha ucuz duruyordu. Şu kısım aynı. Değişen bir şey yok. Evet, cam tavana bakıyorum. Ya kendisine selam olsun Selim abi şu an eskisine göre daha koyu olduğunu söylüyordu ama bu camda bir iyileştirmeler var. Şu an ben gözle görerek farkı anlayamıyorum arkadaşlar ama şöyle yapayım. Normalde güneşin alnına böyle elimi tuttuğumda, yani yakınlaştırdığımda güneşin sıcağını hissediyordum. Ama şimdi gerçekten hissetmekte zorlanıyorum. Yani bir iyileştirme olduğu kesin zaten arkadaşlar. Şu kısım komple aynı <laughs> arkadaşlar. Şu hani aynasına kadar. Evet, arka koltukları hemen bir katlayalım. Şöyle arka koltukları hemen tekrardan basarak Şöyle geri yerine kapatabiliyoruz. Tekrar bastık. Burayı da geri yerine tekrardan kapatıyoruz. Güzel bir şekilde kendi yerine oturuyorlar. Şimdi arka koltuğa geçelim. Bakalım arka koltuğun hissiyatı nasıl? Arkaya geldik. Dediğim gibi buralar daha bir yumuşak. Yumuşak kısım. Buralar zaten alkantara. Şu kısım. Sadece bakın şu kısım birazcık sert. O da herhalde ışık olduğu için yumuşak. Şurası da yumuşak. Gayet arkanın da. Arkanın genişlik olarak aynı olduğunu söyleyebilirim. Tamamen şu an ha kendi arabamda oturuyorum, ha bu arabada oturuyorum. Genişlik olarak aynı arkadaşlar şimdi. Şurası değişmiş. Şöyle bir eklenti gelmiş diyebilirim. Şimdi hemen şu ekranı inceleyelim. Evet, buraya bir ekran geldi. Klimamızı böyle ayarlayabiliyoruz. Burada başka ne var? Evet, bunun şiddetini arttırıp azaltabiliyoruz. Buradaki koltuk ısıtmaları açıp kapatabiliyoruz. Müzik kısmında buradaki radyoya müdahale edebiliyoruz. Yine Netflix'ten, YouTube'dan burada bir şeyler izleyebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhtemelen burası sürüş esnasında da bunu yapmamıza izin veriyordur diye tahmin ediyorum. Hemen buradan kendi kanalımı açıp deneyelim. Kendi kendime eminim telif atmayacağımdır. Evet. Buradan kendi kanalımı izleyebiliyorum. Bence gayet güzel bir özellik olmuş burası. Arkada yolculuk yapanlar için. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bakın videoda da görüyorsunuz. Evet, kapattık. Burada oyunlar da var. Özellikle çocuklu aileler için burası çok güzel bir hayat kurtarıcı olacaktır diye düşünüyorum. Ve buraya ekstradan bir Bluetooth cihazı bağlayıp buraya da ekstradan ses verilebiliyor anladığım kadarıyla. Onun dışında da çok da başka bir durumu yok. Buradan da sesini açıp kapatabiliyoruz. Yani arka ekranda özetle bu şekilde. Geliyoruz koltuklara. Şu kısım birebir aynı. Burada hiçbir farklılık yok. Arka koltuktan da sizlere aktarabileceklerim açıkçası bu kadar. Bagaj kısmını biraz önce zaten çekmiştik.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Benim gördüğüm, kendi arabamla direkt bunu kıyaslama açısından söylüyorum ki birçok şeyi sizlere eminim gösterebilmişimdir diye tahmin ediyorum. Bir sadece şu an ön franka bakacağım. Bir farklılık orada kaldı. Hemen bir ön franka da bakıp videoyu yavaş yavaş bitireceğiz. Kesinlikle kapı hissiyatında bir farklılık var. Ya bu fitillerde bir değişiklik yaptılar veya kapıyı artık daha mı kalınlaştırdılar, et kalınlığı mı arttı bilmiyorum ama bu kapı kapatma sesinde bir bayağı bir farklılık var. Şimdi hemen şöyle ön frankımızı aynı şekilde açalım. Evet, şöyle boydan boya frankımızın açıldığını görebiliyoruz. İlk göze çarpan detay artık silecek suyu kısmı öne gelmiş. Normalde bu taraftaydı. Bu kısımda evet, burada kaput airbaglerini görebiliyorsunuz. Bu bir kaza anında patlayarak yayaya ve karşı tarafa daha az zarar vermesini sağlıyor. Buranın boyutlarına bakacak olursak benim gözüme aynı geldi. Büyük bir farklılık göremiyorum. Sanki şu yan kısımlarda biraz daha bir farklılık var ama şuradan artık şöyle bir boşaltma tapamız var. Burada bir sıvı durumuna karşı artık burayı boşaltabiliyoruz. Çeki demiri buraya gelmiş. Onun dışında bu kısımda aynı olduğunu söyleyebilirim. Kaput kapatma işinde eskiden biliyorsunuz buradaki Tesla logosu üzerinden işte yanından bas, şöyle bas, böyle bas diye bir dikkat etmemiz gerekiyordu. Kaput kesinlikle büyümüş, daha büyük bir kaput var karşımızda ve eskisine göre biraz daha şöyle hani et kalınlığının arttığını söyleyebilirim. Eskisi bayağı böyle pofidik pofidikti. Bunu da böyle şuradan bastırdığımızda kapanıyor. Ön kısımda bu şekilde. Evet arkadaşlar, eski kasa standart range kullanıcısı olarak sizlere görüş ve hissiyatlarımı anlattım. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini bir miktar giderebilmişimdir. Bu araba önümüzdeki hafta test sürüşüne başlayacakmış. Muhtemelen ben videoyu yayınladığımda artık test sürüşleri açılmış olur. O şekilde bilgi aldım. Siz de mutlaka deneyimleyin derim. Aklınızda bir soru işareti varsa aracı kullanın arkadaşlar. Kullanmadan arabanın ne olduğunu, nasıl bir hissiyat verdiğini anlayamazsınız. Ki Tesla bu konuda en eli açık firmalardan bir tanesi. Arabayı size veriyor, yanınıza kimse oturmuyor. Bir rota içerisinde arabayı kullanıyorsunuz. Bunu hiçbir firma yapmıyor.
Diğer firmalara da buradan bir sesleniş olsun, buradan bir çağrı olsun. Lütfen siz de bu şekilde açık olun derim sizlere. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ve kanalımı faydalı buluyorsanız çan ve zil bildirimlerini de açmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek hepinize hoşça kalın diyorum.